Sevgili Gurme Magazin takipçileri, 18. Uluslararası Mutfak Günlerindeyiz. İbrahim Şefim'le beraber, İbrahim Çelik'le beraberiz. Evet şefim.
Evet.
Nasıl geçiyor mutfak günleri?
Çok iyi geçiyor. Vallahi yine 18. yılını kutluyoruz. Her gün, hani her sene üzerine koyaraktan giden bir uluslararası gastronomi yarışması. Ve kardeşimiz Azerbaycan'dan da Emili.
Evet, uluslararası olunca da tabii.
Tabii ki uluslararası Emili Şef de.
Emili Şef'le de onlara konuşacağız. Burada kategoriler, hangi kategorilerde yarışıyorlar gençler?
Gençler genellikle pasta, yani makarna dediğimiz, et, balık gibi, tatlı gibi ürünlerle yarışıyor. Ayrıca display alanı var.
Eğitim düzeyleri nasıl oluyor?
Eğitim ilk
Lise ve üniversite, değil mi?
Daha sonra da profesyonel.
Profesyoneller de olacak tabii.
Birinci, ikinci gün genellikle okullar yarışıyor. Üçüncü, dördüncü günde profesyonellerle yarışıyor.
Evet, duayen şefimize de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İbrahim abiye.
Ne demek, sağ olasın.
Evet Emili, önce seni tanıyalım. Hangi ülkeden geliyorsun?
Merhaba. Emil Aliyev ismim. Azerbaycan'dan geliyorum. MasterChef olarak, uluslararası jüri olarak. Bizim için de büyük bir şeref. Arkadaşlarımızın, dostlarımızın- Yani niye de olmasın?
Nasıl geçiyor sence? Güzel mi?
Şeflerimizle beraber daha güzel.
Evet, tecrübeli şefler var.
Çok Aynen. Bizim için büyük bir şeref. Biz de adaletli karar vermeye çalışıyoruz her zaman.
Evet arkadaşlar, son 3 dakika.
Kimsenin hakkına girmeden Maşallah çok zevkli, çok güzel organizasyon.
İbrahim şefimle de ben de bir jüride yer almıştık. Güzel de tecrübesi büyüktür o konuda.
Çok zevkli.
Ali Çakır, Özlem Metin, Güray Has Demir.
Evet, tebrik ediyoruz.